Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Herobrine diyorum ya. Hardcore serimizin, yani zorlayıcı serimizin 3. bölümündeyiz. Geçen bölümde kendimize hatırı sayılır derecede güzellikte bir ev yapmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam ve arkadaşlar geçen gün bunların hoş duracağını düşünmüştüm ama artık gözüme o kadar da hoş görünmüyorlar. O yüzden bunları toparlıyorum. Burada bir tane kamp ateşimiz var. Bu kamp ateşini toplayabilirim ama benim aklıma bir fikir geldi. Demir golemi bulmam lazım arkadaşlar. Demir golem arkadaşımızı uzun zamandır öldürmedik. Okçu yapıp onlardan karlı bir sürü şey elde edebilirim. Ben iki tane çakmak taşı hemen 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 hemen. Hızlı olması lazım. Çakmak taşı verin. Ah, bir tane verdi. Ay ay hayır hayır hayır. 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 Hop kestim. Tamam. Su bağlantısını kestim. Su bağlantısını açmaya da hiç niyetim yok. Ve devam edelim. Bir tane verdi. Bir tane daha vermesi lazım. Ah, verdi. Pikleyelim onu aynen. İmdi. Hadi çalışma masamıza geri dönelim. Şu. Tamam, şu masası aldım. Bunu almama gerek yok. Zaten evde var. Şimdi o köylülerin, canımızın köylülerimizin hapsedildiği yere gidelim. Köylülerin hapsedildiği yer nerede? Şimdi yanık. Ah, patladı ya. Neyse. Aa, bu arkadaşlarımız nerede ya? Köylüler. Hapsedilmiş olanlar. Abi gördüğüme yemin edebilirim. Gördüğüme yemin edebilirim. Çok garip. Hapsedilmiş arkadaşlar. Ha. Abi ödüm koptu yoklar diye ya. Dur. Hemen 4 şuraya. Aldın mı iş? Ay, iş al. İş alacak mısın? Al dur. Şu işi alın ya. Gözünü seveyim alın. Bakın size özgürlüğünüze vereceğim bak size. Özgürlüklerine mi kavuşmak istemiyorlar? Ana! Lan okçu olmuyor mu yoksa hiç? Tam bu arkadaş. Tamam. Abi niye olmuyorsun? Dur şunu sol elime alayım. Abi olsana. Ol bak. Abi niye olmuyor? Kaçıyorsunuz mu lan benden? He, korktunuz mu lan? He, he, he. Abi dur. Yedi oraya. Terbiyesiz. Gel lan gel. Ha, öldü. Evet en sonunda pişmiş et. Evet şimdi başka arkadaş var mı? Ölümünü seven, yani ölmek isteyen diyeyim.
Oldu. Heh. Bir tane daha. Lan ne oluyor? Nereye gidiyorsunuz? Abi gidiyor bunlar. Neden kaçıyor? Hayır. Yanmayın. Ha öl. Bana bir sürü yemek ver. <laughs> Şimdi şu orman meyvelerini de yiyelim. Karnımız tamam. İmdi. Şu golem arkadaş nerede? Göremiyorum kendilerini uzun zamandır. Ha. Aa, sevindim, ne oldu? Tamam mı dedin? Abi ne oldu? Deli ya. Evet, devam edelim o zaman. Ben birazcık sizin ekinlerinizi yağmalayacağım yani, yanlış anlamayın. Tamamen benim açgözlülüğümden kaynaklanan bir durum. Bu ne? Aa. Ha, balkaba. Tamam. Hava kararıyor. İşte şimdi boku yemedik mi? Tamam. Bir tane evin misafiri olarak girsem. Hayır. Bayım, bayım. Bayım çıkabilir misiniz? Bayım, bayım. Ben yatmak istiyorum. Ben yatmak istiyorum. Hayır. Git. Ya ben yatacağım be adam. He? Biraz yani adap bil be. Adap bil ya. Allah Allah. Heh, pırt. Evet, pırt eşyalar. Aha, çiftçi. Merhaba çiftçi. Oo, çok fazla şey istiyor. Aha. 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 Abi bir demir balta daha alabiliyorum. Güzel, tamam. Şu silahlar. Şunları, bunları silahtar mı yapsam acaba? Ben şu eve gideyim. Zümrütlerimi alayım. Ver. Gel. Şu tohumcukları da şuralara atalım. Aa. Bir dakika ya. Şu terikotaları ya boşver ona. O sonraki bölümlerin işi olsun. Üçüncü bölümde bileme taşı. Şu şeyleri atalım. Pırt lan bunlar. Pırt. Pırt zırt çırt. Tamam, şimdi şu iş almayan köylüler nerede? İş almayan köylüler. Ha, senin işin var. Ha, haritacısın sen. Pırt. Sen haritacısın. Sen iş al, iş al, iş al, iş al. Abi siz nereden haritacı oldunuz? Sen ne ara haritacı oldunuz lan?
Ha ben size şimdi iş kaynağınızı yıkmaz mıyım? Hehehe. Gelin bakalım. Hehehe. Şimdi. Aa bu ekmek patates, ben niye bazı sandıkları açmamışım ya? Aa bu sandıkları açmamışım. Ama ve lakin bu videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda pek fazla iş yapmamış olduğumu biliyorum. Ama yine de güzel bir videoydu. Kanalıma beni desteklemek için kanalıma abone olup ve like atabilirsiniz. İkisi de ücretsiz. Ayrıca dikkat ettiğiniz gibi ben bu kanalda üyelik paylaşmıyorum. Yani tamamen ücretsiz bir şekilde bana destek verebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.